Evet, işte buradayız. Aa, şurada bir kart var. Drone neden çalışmadı? Aa, drone'un pilleri varmış. Onları mı bozacağım ben şimdi? Pekala, pilleri topladım. Acaba drone çalışacak mı? Ha, güzel. Drone çalışıyor. Şimdi drone kardeş, şuradaki düğmeye basıp gel bakayım sen buraya. Aferin. Şimdi şuradakine bas. Aferin sana. Merhaba. Pekala Kaan. Sakin ve cesur olmalısın. Opera Bird görevi mi? Hayda, şimdi o altı yumurtayı bulmakla mı uğraşacağım? Al şu son yumurtayı da. Aa, kuş kart verdi. Bu sarı kartın işlediği bir yer biliyordum ya, görmüştüm. Oraya gideyim en iyisi. Pekala. Ron kardeş, bir gelir misin? Aferin sana. Şimdi şuradaki butona bas. Aa, şuradaki kapı da açıldı. Çekiç de var. O oyun alanındaki tahtaları kırarım en iyisi o çekiçle. Ya aşağısı uçurum ama böyle işte havada giderken gerçekten insan zevk alıyor. Benim rengim mi neydi? Hı. Yeşil, kırmızı, beyaz, mor, turuncu, bir de pembe. Heh, kolaydı.
Bana doğru koşup bana saldırmayacaksın değil mi?
Allah geliyor. Geliyor. Bismillah geliyor.
Hmm. Hıh. Yalnız ucuz kurtuldum vallahi. Yemin ederim var ya, o opila kuşunu atlattıktan sonra bana bir rahatlama geldi. Asansör neden durdu?
Allah!